Sen geleceksin Antep'e, bana sıkacaksın, beni öldüreceksin. Ancak bu konu öyle kapanacak. Sen benim kafama sıkacaksın, bu konu öyle kapanacak. Hem dünyayı bir boktan kurtaracaksın, hem de lafın yere düşmeyecek. He. <laughs> Bitti gitti.
Kurtuluşun olmaz benden ömür boyunca.
He. Oğlum bak yayında da söyleyeyim.
Gidiyor ya.
Yayında da söyleyeyim. Furkan İnci eğer beni öldürse ben kendi kendimi öldürmüşüm, intihar etmişimdir, tamam mı? Bak kayıt alın. Furkan İnci gelsin beni öldürsün. Ben kendi kendimi öldürmüşüm, intihar etmişim, tamam mı? Cezasını yatmasın. Bak kendi kendimi öldürmüşüm, intihar etmişim. Yeter ki o gelsin beni öldürsün.
Beladayım, beladayım. Düştüm dara beladayım aney. Düştüm dara beladayım aney. Düştüm dara bela.
Baron abi. Baron abi, bu olayın kapanılacak bir tarafı yok abi. Abimsin, girmeyin abi mevzuya. Mevzu bizim mevzumuz. Gelsin abi Antep'e. Ya da bak sen Urfa'dasın, ikimizin de orta yolu. İkimiz de şimdi, o da yayında ben de yayındayım, çıkak.
Söyle ona söyle kardeş.